Hoş geldiniz Dilara Hanım.
Hoş bulduk.
Ağrılarımız devam ediyor mu?
Çok etmiyor eskisi gibi. Gece ağrıyla yatıp sabah ağrıyla kalkma kısmı çok azaldı şimdiden. Benim bir diş sıkma problemim vardı. Uzun sürelerdir var. Çene ağrısı, baş ağrısı, yüz ağrısı hatta devam ediyordu. En son diş kırmayla sonuçlandı. Koşa koşa tabii ertesi gün hemen buraya geldim. Yüz ağrısı ve çene ağrısı çok şiddetli bir boyuttaydı. Özellikle sabahları çok baş ağrısıyla uyanıyordum. Şu an bu damaklık bayağı bir azalttı bu işlemi. İki haftadır bayağı bir fark etti. Daha çenemi o kadar sıkmıyorum eskisi gibi en azından. Ona alıştı. O yüzden memnunum çok. Dişle alakalı benim çok iyi gitmedi genelde şimdiye kadar daha başka yerlerde. Burada çok rahat ettim açıkçası. Dönüş de o şekilde oluyor. Güzel bir sohbet ortamı <laughs> oluyor zaten. İlk hafta üç ay ve altı ay şeklinde bir kontrollerim olacak. Arada şikayetlerim olursa geliyorum. İlk kontrolüm bitti. Olumlu geçti. Onun dışında sanırım bir iki ay, üç ay sonra tekrar geleceğim.